Evet arkadaşlar, bugün annemle birlikte saklambaç oynuyoruz. Dün de bir tane videomuz gelmişti. Evi temizliyordum. Onu da izlemediyseniz izleyin. Ve bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup bildirimleri de açın. Hemen geçelim.
Evet, ben saymaya başlıyorum Ahmet. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, ebe, sobe. Evet, Ahmet acaba nereye saklandı? Şimdi Ahmet'i bulmaya gidiyorum. Burası Ahmet'in odası. Bakalım buraya mı saklandı acaba? Ha, 23 Nisan'dan kalan süslerimiz hala burada. Evet. Ahmet kapının arkasında da yok. Acaba dolabına mı girdi? Hayır, dolabına da girmemiş. O zaman yatak odasına bakalım bir de. Evet. Yatak odasında kapının arkasına bir bakalım. No, burada yok. Orada perdenin orada bir kafa görüyorum sanki. Perdenin orada bir kafa görüyorum. Merhaba Ahmet, merhaba. <laughs> Evet, hemen geliyorum. Ebe, ebe sobe.
Evet, sobe diyecekti yanlışlıkla.
<laughs> Şimdi o zaman kim saklanıyor?
Evet.
Ben saklanıyorum, şimdi sıra bende. Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, annemi aramaya başlayabilirim. Durun.
Hayır, <laughs> hayır ben yapacağım. <laughs> Ben ebeleyeceğim ya. O zaman şimdi ben yumuyorum tekrar. Gidiyor musun?
Evet. Görüşürüz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, ebe, sobe. Şimdi başlayalım bakalım. Acaba yatak odasında mı?
Görüşürüz.
Aa, inanmıyorum sana, burada mıydın sen? Ya şimdi yine mi ben ebe oldum?
Evet.
Peki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, ebe, sobe.
Bakalım bakalım. Acaba bu odada mı? Bu odada mı? Bu odada mı? Bu odada mı? Evet arkadaşlar, sizce hangi odada Ahmet? Ben ilk önce bir Ahmet'in kendi odasına bakmayı düşünüyorum. Hayır, buradan bir ses geldi. Buradan bir ses geldi. Hayır, inanmıyorum ya.
Bu sefer doğruyu gideceğini düşündüm ve...
Çok fenasın Ahmet, biliyor musun? Yine mi ben ebeyim yani? Peki tamam. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, ebe, sobe. Bir sesler geliyor arkadaşlar, duyuyor musunuz? Bir kıpırtılar, bir tıkırtılar, bir patırtılar. Acaba, acaba, acaba burada değil. Acaba Ahmet nerede? Ama sanki sesler bu odadan geliyor gibi. Ben mi göremiyorum Ahmet'i? Evet, burada birisi var. <laughs>
Hayır, benim bilmem lazım.
Hayır. <laughs> Ebe sobe, ebe sobe, ben ebeledim.
Ya
Şimdi sıra bende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Benim arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Burada birileri var.
<laughs> Gel buraya. Ahmet, çok fenasın. <laughs> Ama ben çok yoruldum.
Bir kere daha oynayalım.
Peki tamam. Ben miyim ebe şimdi?
Hı.
Tamam.
Evet.
Hadi bakalım. Bu da son oyunumuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum ebe sobe. Bakalım. Ahmet bu defa nereye saklandı? Biraz önce onu yatak odasında çok zor, kendi yatak odasında çok zor bulmuştum değil mi arkadaşlar? Yine bir bakalım şöyle. Bir yatağın altına falan da bakalım. Orada da yok. Bir de şöyle kapının arkasına bakalım, orada da yok. Acaba Ahmet nerede? Acaba nerede? Şu kapıyı bir açalım bakalım. Açalım açalım. No, kapının arkasında değil.
Bakalım nerede? Perdenin orada da görünmüyor. Buralarda var mı? Aha, burada. Merhaba Ahmet. Bay bay. Bay bay Ahmet. <laughs> Ebe sobe. <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Saklambaç oynamak çok zevkli değil mi Ahmetciğim?
Evet. Devamının gelmesini istiyorsanız 50.000 like gelsin.
Hadi inşallah. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.